Nizâm-ı CEDÎD 1793. Yenilikçi padişah 3. Selim yeni bir ordu kurmak, bu yeni orduyla zaferler kazanmak niyetindeydi. Mevcut ordunun miadını doldurduğu aşikardı. Bunu görmemek için kör olmak bile kafi değildi. Çünkü kaybedilen savaşlar her şeyi söylüyordu. Orduya yazılı olup maaş alan ama savaşa gitmeyen yığınla asker vardı. İstanbul'da esnaflık yapan ocaklıklar, Anadolu ve Rumeli'de çiftçilik yapanlar devletin sırtında taşınamayacak yük haline gelmişti. Yorgan'ın tarihinden okuyacaklarımız adeta yeni bir komedi türü. O abesçiden naklediyor ki çok abes bilgiler. Osmanlı ordusu 112 bin kişilik bir Yeniçeri ordusuna malikti. Şüphesiz ki bunların çoğu kale muhafızları olarak öteye beriye dağılmışlardı. Bunlardan başka Yeniçeri adı verilen insanların sayısı namütenahi denecek kadar çoktu. Hatta İstanbul'da bulunan 40 bin kişilik Yeniçeri askerinin adlarını ihtiva eden listede Rum Patriği ile Fransız konsolosunun da isimleri görülmekteydi. Aynı yerden diğer askerlerin dökümünü alıyoruz. 2000 humbaracı, 12 bin bostancı, muhafız kıtaları, 18 bin topçu, 6 bin İstanbul'da, 6 bin mekkarici, 6 bin saraç, yükçü, 32 bin Levent, 12 bin ücretli sipahi oğlanı, 100 binden fazla zeamet ve tımarlı ki zeamet sahipleri topraklarından yılda 6 ile 20 bin arası, tımar sahipleri ise 20 ile 100 bin kuruşluk gelir alırlardı. 18-30 bin cebeci, muhtelif paşalara ait 4 bin sekban, 6 bin malacı veya ordu hizmetçileri ve ilave olarak 5 bin gönüllü asker vardı. Bu kadar sayı kalabalığı son savaşların çoğunda görüldüğü üzere keyfiyet olarak fazla mana ifade etmiyordu. İş savaşa gelince Avrupa'nın, hatta Rusya'nın askeri durumu Türkiye'den çok üstündü. Ta 2. Osman devrinde yenilenmesi gereken askeri düzen padişahın öldürülmesiyle akamete uğramış, ondan sonra gelenler de köklü değişiklikler yapma imkanı bulamamıştı. Biriken dertlerin çözümü şair, bestekar, müsikişinas, hassas yaratılışlı bir padişah olan 3. Selim'e kalmıştı. Devlet adamlarından görüşlerini soruyor, layihalar istiyordu. Kurulması düşünülen yeni ordu Nizâm-ı Cedîd, halk tarafından anlaşılamadığı gibi devlet adamlarının çoğu tarafından da tasvip görmüyordu. Hala Türk medeniyetinin üstünlüğüne inananlar vardı. Her şeye rağmen padişahla ters düşmeye çekinen devlet adamları verdikleri layihalarla müsbet görüş bildirirler. 3. Selim yapacağı işin şart olduğunu biliyordu. Bu yüzden Viyana'ya sefaret vazifesi ile gönderdiği bir zata bu kişi Ebubekir Ratip Efendi, Avusturya'nın bütün müesseselerini görüp tetkik etmesi ve incelemelerinin neticesinden kendisini haberdar eylemesi vazifesini vermiş idi. Ratip Efendi 8 aylık seyahatinde elde ettiği bilgileri padişaha aktarmış, Padişah bu bilgilerden çok istifade etmişti. İlk önce 12.000 kişilik modern bir piyade birliği kurulmak üzere teşebbüse geçildi. 1602 gönüllü ile Levent çiftliğinde talimlere başlandı. Muallimleri Fransız ve İsveçliydi. Yeniçeriler böyle müstakil bir rakibe tahammül edemeyecekleri için talimli asker resmen Bostancı Ocağı'na ilhak edildi ve hatta Bostancı Tüfekçisi Ocağı sayıldı. Böylece Türk ordusuna yeni isimler de girmiş oluyordu. Binbaşı, yüzbaşı ve benzeri. Erkan-ı Harbiye heyetleri de işte o zaman kurulmuştur. 3. Selim'i böyle bir ordu teşkiline sevk eden sebepler sıralanırken en önemli noktayı Yeniçerilerin bozulmuşluğu olarak görüyoruz. Yeniçeri olmak için Yeniçerilik haklarından faydalanmayı sağlayan ve bir nevi maaş cüzdanı olan esamiyi elde etmek kafi gelmektedir. Çiftçiler, esnaf ve daha başka iş güç sahipleri şu veya bu şekilde ve çok defa para ile esami satın alarak Yeniçeri sıfatını kazanmışlardır. Herhangi bir meslek ve aile sahibi olan bu gibi kimselerin askeri talim ve terbiye ile uğraşacak zamanları olmadığı gibi işlerini ve ailelerini bırakarak harp yapmaya da heves ve istekleri yoktur. Bu tip insanlarda vatan millet sevgisi ve utanma duygusu da olmadığı için devletin hayrına yapılan işlere ilk karşı çıkanlar da bunlar oluyordu. Levent'te kurulan kışlaya izafeten Levent Çiftliği Kanunnamesi adı verilen bir de kanunnamesi olan Nizam-ı Cedid'in ayrı hazinesi olacaktı. Bunun için tedbirler alındı, para kaçakları önlendi. Bundan canı yananlar da tabii ki bu işi yapanlara düşman kesildi. Nizam-ı Cedid hazinesine biriken paralarla Üsküdar'da bir kışla yapıldı. Bugün Selimiye Kışlası diye anılan muhteşem bina. 3. Selim'in bütün meselesi İstanbul'da değildi. Eyaletlerde de asayişsizlik almış başını gidiyor. Kuzey Afrika'da Cezayir, Tunus, Trablusgarp karışık, Mısır, Bağdat ona keza, Suriye, Lübnan, Filistin, Hicaz karışık, Balkanlar kaynıyor, eşkıyalık ortalığı kasıp kavuruyor. Ayan denen derebeyleri türemiş, bazı ayan aileleri Anadolu ve Rumeli'nde geniş çevrelere hakim olmaya başlamışlardı. Yozgat'ta Çapanoğulları, Manisa'da Kara Osmanoğulları, Çukurova kuzeyinde Kozanoğulları gibi aileler bunların en tanınmışlarıdır.